Selamlar.
Balkon demirinde bir sigara izmariti sönmüş. Aşkım.
Bir sigara içelim ben.
Dönelim mi? Dönelim.
O zaman seninkiyle sevelim.
Niye?
Seninkinin tadı daha güzel.
Evet, doğru. Al.
Duru da ben de ikimiz de üzgünüz.
Şimdi üzgünlük, genele yayılmış bir üzgünlükten bahsediyorsun.
Aynen, o da değişik bir kavram. Çünkü genele yayılmış bazal depresyon hali hazırda var.
Evet. Evet. Şu an manik depresif.
Bence maniğimiz yok bizim o konuda.
Benim arada maniğim var yalnız. Ben bazen fazla mutlu oluyorum.
Onun mutluluk olduğuna emin misin peki?
Hayır.
Değilsin.
Ama gereksiz bir neşem olduğunu farkındasın bazı zamanlar. Ya farkındasındır belki, bilmiyorum.
Evet. Farkındayım ama o bana neşe gibi gelmiyor.
Histerik gibi geliyor.
Yani öfori gibi geliyor. Ve update yapalım mı o zaman kısaca?
Bir insanın neyine aşık olursun?
Şimdi bunu izleyen malum kişi, yani izliyorsa eğer benim bunu bilemeyeceğimi düşünür. Neyine aşık olursun? Böyle şey ya. Bence sürekli beraber olmak istediğin birine aşık olursun ama bu o insanı daha önce görmüş olduğun anlamına gelmeyebilir.
Ama ben senin aşık olduğunu nasıl anlayacağını sormadım. Neyine aşık olacağım?
Neyine?
Bir şeyine aşık olma durumu gerçek mi sence? Mesela neşeli haline veya o günkü haline.
Hayır. Gülüşüne mesela.
O gerçek mi?
Bence gerçek değil.
Bence gerçek ol. Bilmiyorum.
Aşık mesela ben aşık olmayı şey gibi kullanıyorum. Hani bir şarkı duydum ve ona aşık oldum ve şarkının bütün varlığına aşık oldum ben. Hani onun introsunu seviyorum, close ne deniyorsa outrosunu seviyorum, her şeyini seviyorum.
Aa bak evet.
Hani bir şey birinin
Her halini seviyorsun ama bir yerine aşıksın mesela.
hayır her halini seviyorsun ve her halini sevdiğin için aşık oluyorsun.
Ha, sevgiden kaynaklanan bir aşk.
Hı? Yani
Seninki organik kağıt mı?
şuradan buldum.
O benim organik kağıdım mı?
Öyle benim Arap kağıdımda bir tane kaldı içinde.
Evet, organik kağıdım bu benim. Ben bunu arıyordum. Yaşasın.
Beni görmüyorlar.
Bilmiyorum. Bunu düşünüyorum.
Bunu düşünüyorsun.
Düşünüyorum. Genel olarak ben prensip olarak düşünmüyordum. Yine düşünmeye başladım. Hoş değil.
Fethiye'de Break-up'ı çıkarmaya çalışırken YouTube'dan Kaybedenler Kulübü'nü bulup izlemiştim en başta.
Hatırlıyorum. Emcük. Ya da ben alacağım. Organik kağıt içmemiştim çok
Kaşımı deldirdim bu arada.
Morardı.
Aynen. Aslında morarmadı, yeşerdi. Bir de kilo aldım.
Ben de.
Ama ben çok zayıftım bir ara.
Ben de bir ara çok zayıftım ama <laughs> ne diyeyim, ne zaman ya.
Bu arada dershaneye gidiyorum ben. 4 gün oldu. Duru'yu 4 gündür ilk defa görüyorum.
Benim saçını boyadığını unutmuşum.
Evet, saçımı siyah boyadım bu arada.
Şaşırdım gördüğümde.
Ve etrafımda katlanmaya kendimi zorladığım ama bazı durumlarda zorlamaya enerjim bile yetmediği insanlar var ve her şey çok yavaş gidiyor.
Mesela ben.
Yok, sen değilsin. Seni görmüyorum ki, seni görsem belki olur.
Neyse abi. Aşk aslında çok yorumlanabilecek bir şey kişiden kişiye. O yüzden
Herkese göre,
tırnağım kopmuş bir saniye.
yani farklı insanlar farklı şekilde aşk duyarsın herhalde.
Evet. O yüzden aslında insanların aşka bakış açısını yargılamak ne kadar doğru? Bir insana bir şey hissettiği için yargılamak da işte. Bir insanın bir şey hissettiği için suçlayamazsın bence.
Bir şey düşündüğü için suçlayabilir misin?
Suçlayabilirsin.
Acaba?
Bence suçlarsın.
Emin miyiz?
Ben suçlarım.
Bunu izleyen varsa yoruma bir cevabını yazsın.
Evet.
Suçlayabilir miyiz gerçekten bir şey düşündüğü için?
Düşün.
Bence suçlayamayız o kadar.
Neden?
Çünkü o düşünceye varana kadar elinde olmayan bazı durumlardan geçip ona varmış olabilir. Yani bu birazcık kaderciliğe giriyor aslında.
Ama elinde olan evet işte pek de hoş değil.
Kaderciliğe giriyor, hoş değil ama bazı şeylerin elinde olmadığı çok bariz bir durum.
Abi ama bence öyle değil.
Hani ben sıkıldığımı biliyorum şu an.
Tamam.
Değil mi? Bu bir düşünce.
Sıkıldığını hissettiğin için biliyorsun ama sen bunu.
Başka bir örnek bulayım o zaman.
Abi mesela en basitinden. Tamam mesela ne çok mu şey olacak şey olacak. Dur.
Söyle.
Mesela ben siyahi zenci hangisini, bazıları zenci demeye çok şey yapıyor. Aslında ben çok da karşı değilim. Çünkü asıl karşılığı niga değil onun.
Hmm,
Niga'nın tam bir karşılığı yok Türkçe'de.
aynen.
Mesela zenci, siyahi işte bireylere mesela ben onların ne olduğunu düşünüyorum. Hepsinin hırsız olduğunu düşünüyorum mesela. Ben bunu yargılarım.
Hmm,
Bu yanlış bir düşünce. Yani ya da yargılanacak bir düşünce.
evet. Karen'lık bu biraz.
Karen'lık yani sonuçta yargılanacak bir düşünce. Ben bunu yargılarım.
Evet. Yargı doğru, haklısın.
Mesela bir şeyi körük...
Bir şeye asılsızca vardığın durumda yargılanabilir belki de düşünce.
Evet. Ama mesela şöyle diyelim. Ben bir şeyim, bir mahallede yaşıyorum, küçük bir mahallede yaşıyorum ve pek dünyayla bağlantım yok. Ve evet, elinde olan bir şey değil.
Elinde olan bir şey değil.
Çevremdeki tüm siyahi insanlar hırsız. O zaman belki yargılamazsın.
Onun için biri bir şey düşünüyorsa bunu nasıl düşündüğünü de bilmen gerekiyor.
Evet. Ama bir şey hissettiği için yargılamak daha uç bir nokta. Bence onu yargılamazsın.
Hisler genelde şey anlık hormonal tepkimeler sonuçta.
Evet. Bazıları anlık değil işte. Ya da o anlık hormonal tepkimelerin insanın düşünce şeyinde, düşünce yapısında, düşünme yolunda, hatta yapısında da değil.
Şimdi değiştirmesi. Hmm,
Yolunda yarattığı etkiler sebebiyle ortaya çıkan ruhsal durum. Asıl insanların sıkıntıya sokan veya şey yapan zaten.
evet, evet, evet.
Huzur ve depresif hava aynı şey mesela. İkisi de duyguların o işte anlık şeyleri.
Mesela şöyle bir şey, yine kişisel gireceğim. Deniz'le ayrıldığım için ben kötü hissediyorum ama kötü hissettiğim için bunun bir hata olduğunu düşünüyorum. Yoksa gerçekten bence beraber olsak daha iyi olur muydu? Veya belki de beraber olmamamız mı daha iyi? Bu benim hislerime bağlı bir şey mi yoksa düşüncelerime bağlı bir şey mi?
Bu senin hani hislerinle süzülmüş düşüncelerin gibi belki.
Edebiyat yapma.
Çok havalıyım ben. Üf. Neyse ama sonuçta hani bak o konuda şimdi birkaç tane insanın kişiden kişiye değiştiren ayrılıktan sonra gelen şeyler var. İlk başta bazıları paso onu suçluyor. Sonra kendini suçlama dönemine giriyorsun çok ağır bir şekilde. Her şeyde kendini sıkıntı buluyorsun. Bu tamamen aslında yokluk çekmenden dolayı.
Doğru. Çünkü sevgi de bir tür uyuşturucu, ilgi bir uyuşturucu.
Evet, öyle. Alışmak. O hissettiğin yokluktan dolayı eğer egon gerçekten tavan değilsen, egodan kastım toplumca bilinen egomuz, şey egosu değil.
Doğru.
Freud'un egosu değil.
Eğer o kendini fazla haklı ve beğenme durumun çok had safhada değilse bu kendini suçlama şeyine ister istemez bence herkes girer. Ama bazı insanlar hani aldatılsa bile girer, hani gerçek anlamda literally aldatılsa bile.
İlgi göstermedim.
Evet, acaba ben ne yaptım?
Benim durumum değil yani.
Evet, senin durumun değil ya. Gerçek aldatmaktan bahsediyorum. Ki o da bir şey. Ki babamın bana o fısıldayışı aklımdan çıkmıyor. Çok tüyler ürperticiydi.
Anlatmak ister misin?
Herkes aldatır. Öyle.
Annemle yan yana otururlarken bizi
Bana fısıldadı. <laughs> Su damlıyor. Ben anlamadım.
aldatmak ne ki?
Aslında aldatmak, bir şey söyleyeyim.
Bunu bulamıyoruz yıllardır falan.
Aldatmak kelime anlamı olarak bence kandırmak. Yalan söylemek de bir aldatmak.
Aldanmak.
Aldanmak. Hani çok şey aslında.
Aldatan vardır, aldanan vardır.
Evet. Hani mesela Umay derim. Ben şu yolda olacağım yarın saat 10'da. Sen o yola gidersin. Ben orada değilimdir.
Aldattın beni.
Aldanmışsındır sen bana.
Ama bu benim elimde olan bir aldanma değildi. Bunu sen benim üzerime yüklediğin için ben aldandım.
Evet.
İlişki babında aldatmayı ve aldanmayı düşünsek mesela.
Uf. Üh.
Bunun hakkında çok kişiyle konuştuk.
Gerçekten ben normalde bu kadar insanla konuşmuyorum.
Çok fazla. Hatta Duru benim olayım hakkında çok daha fazla kişi konuştu.
Evet, ben senden daha çok kişiyle konuştum bence.
Benim konuştuğum. Ve hani
O ekşiye yazdığım şey bence güzel açıklıyor.
evet. Özetlemek ister misin?
Ya o bir anlık gafletle yazdığım şey bilinç akışı tarzı bir şeydi, cümleye döktüğüm bilinç akışımdı ama hani herkes gerçekten bir noktada insanların bu konuya bakışını da çoğu kişinin aldatır. Herkesin aklına başka insanlar girebilir. Herkes bir sürü kişiden hoşlanabilirsin çünkü aynı anda. Çünkü ben Umay'dan da hoşlanıyorum ama birey olduğu için hoşlanıyorum. Ben bunu başka bir kişiden hoşlanıp etkilenebilirim de. Fakat bunu ilerletmemek, bunu bir ilişkiye veya herhangi bir şekilde sekse yormamak, sekse ilerletmemek elimizde olan bir şey. Hani bu cidden senin elinde olan bir şey.
Duygu ve düşünce gibi bir şey aslında.
Evet. Evet öyle.
Evet.
Sen birini birinden hoşlandığı için yargılayamazsın ama birini aldattı, hani gerçekten fiziksel olarak kendi isteğiyle aldattığı için, kendi isteğiyle kandırdığı için yargılayabilirsin. Benim düşüncem böyle.
Yalnız 2 dakikamız var, sonra yer bitiyor.
Konuşacağımız güzel bir şey var mı?
Hayır. Bizim hiçbir zaman konuşacağımız güzel bir şey yok.
Konuşacağımız hiçbir şey güzel değil.
Evet.
Ama konuşacak hiç güzel bir şeyimizin olmadığı anlamına gelmiyor.
Doğru. Yanlış cümle kullanıyorum.
Estağfurullah.
Olur öyle şeyler, kitap okumuyorum çok bu aralar.
Dershanedeki fizik hocası sigara içerken dışarıya çağırıyor, işte zil çaldı. Ben işte son nefesi üfledim böyle, baktı bana kötü kötü, tamam mı? Ama adam da pöfür pöfür içiyor. Sonra yanına geldim.
Miko.
Ay, <laughs> yanına geldim, hocam dedim, dinime küfreden Müslüman olsa dedim. O da güldü.
Sosyal orospu.
Ben değil mi?
Evet.
Herkese sosyalleşiyorum bu ara. O yokluğu oradan çıkarıyorum sanırım.
Bende hiç yok.
Bilmediğim insanlara günaydın diyorum.
Geçen kan verirken hastanede sandalye kayıyor, tamam mı?
Hı.
Ben şey diyorum adama. Ya diyorum bu sandalyeler niye bu kadar, her oturduğumda kayıyorum ben. Böyle kayıyorum. Ona böyle baktım.
Salak.
Bu ne diyor, güldü falan. İşte sonra o da biraz iletişime geçti benimle. Hani tek sosyalleşmem odur kan aldırırken.
Aslında insanlar sosyalleşmeye açık. Onların dilinden yapabilirsen.
Evet. <laughs> Kayıyor bu sandalye abi ya. Neyse 10 cc mi 20 cc mi ne almıştı?
Benim de damarım kaynadı.
İyi aldı. Böyle şey yapıyorum. Hani normalde böyle otururken izliyorum falan. Adam sonra elini bırak demedi.
Ben gözümü kaçırıyorum.
Normalde gözümü kaçırıyordum, sonra vazgeçtim. Hayır çünkü uzun süredir kan aldırmadım, kan vermeyeceğim, yoksa ben de gözümü kaçırıyorum. Yoksa rahatsız edici oluyor. Ama hızlı girdi adam. <laughs> Ama damarım rahat. Elimi açmamı söylemedi biliyor musun?
Sen açtın mı?
Ben açtım.
Aferin.
Elini açayım dedim abi dedim.
Çok fazla sigara içiyorum.
Evet. Çok az, 30 saniyemiz kaldı. Neyse.
Çişim geldi.
Kan verirken orkidelerim için kan almasını istediğim geldi aklıma. Bir yerde okumuştum. Proteinlerini üretemedikleri için orkidemin köküne kendi kanımı enjekte etmeye çalışmıştım. Hoş bitmedi. Bir işe yaramadı. Orkide öldü ama.
10 saniyemiz var.
Neyse ama orkidelerden konuşmayalım.
Görüşürüz, bay bay.
Bye.